Survivor yarışmasıyla adını geniş kitlelere duyuran Sahra Işık Aybirdi, anne olmak için gün sayıyor. Hamile olduğunu sosyal medya üzerinden duyuran Işık, takipçileriyle yeni karelerini paylaşmayı sürdürüyor. Son olarak eşi İdris Aybirdi ile birlikte Dubai'ye giden Sahra, büyüyen karnını ve tatilden kareleri takipçilerinin beğenisine sundu. Voleybol geçmişiyle de tanınan Sahra Işık, iş insanı İdris Aybirdi ile 2019'da evlenmişti. Bir dönem ilişkilerinde kriz yaşayan çift, birlikte çift terapisine giderek evliliklerini onarmıştı. Zor günleri geride bıraktıklarını ifade eden İdris Aybirdi, yaptığı kısa açıklamada eşini sevdiğini ve başka söze gerek olmadığını dile getirmişti. Hamilelik müjdesini daha önce Instagram'dan veren çift, Paris'te Eyfel Kulesi önünde bebeklerinin erkek olduğunu açıklamıştı. Takipçi sayısı 956 bini geçen Sahra Işık, sosyal medya paylaşımlarına bir yenisini ekleyerek 30. haftaya girdiği hamileliğinde iyice belirginleşen karnını sergiledi. Tatil ve heyecan dolu süreç hayranlarından yoğun ilgi görüyor.